Beşiktaş'tan notları da aktaralım. Galibiyetle başlaması önemli siyah beyazların sezona. Ancak 3 puan 90+6'da geldi.
Beşiktaş sezonu Kayserispor galibiyetiyle açtı. Siyah beyazlılar Ghezzal'in ayağından bulduğu golle 3 puanı hanesine yazdırdı. Cezayirli futbolcuya gol pasını veren isimse Wout Weghorst oldu. Geçen sezonun 31. haftasında göreve başlayan teknik direktör Valerien Ismael, Beşiktaş'ın başında 9. resmi maçına çıktı. Siyah beyazlılar Fransız çalıştırıcı yönetiminde 4 galibiyet, 4 beraberlik, bir de yenilgi yaşadı. Beşiktaş'ın yeni transferleri Yukatel Kayserispor karşısında sahne aldı. Gedson Fernandes, Muleka, Saiss, Masuaku ve Weghorst ilk kez resmi bir maçta siyah beyazlı formayı giydi. Cenk Tosun'un 3. Beşiktaş dönemi kırmızı kartla başladı. 77. dakikada Kartal Kayra'nın yerine oyuna giren 31 yaşındaki futbolcu uzatma dakikalarında gördüğü iki sarı kartla oyundan ihraç edildi. Geçen sezonu kiralık olarak başka takımlarda geçiren Salih Uçan ve Kartal Kayra Yılmaz da maça 11'de başladı. Salih 90 dakika oyunda kaldı.
Hayal kırıklığı ile biten geçen sezonu unutturmak isteyen ve Süper Lig'in yeni sezonuna galibiyetle başlayan Beşiktaş, hem oyuncu alımı hem de satımı konusunda büyük bir transfer atağına geçiyor. Takımın ihtiyacı olan stoper, orta alan ve kanatlara takviye yapmak isteyen Beşiktaş, toplam 4 transfer yapmak için yoğun bir şekilde çalışıyor. Kara Kartal, Alman ekibi Bayer Leverkusen'den 25 yaşındaki orta saha oyuncusu Nadim Amiri, Fransız ekibi Marsilya'dan 21 yaşındaki sol kanat oyuncusu Konrad de la Fuente ve Sivasspor'dan 21 yaşındaki merkez orta saha Kerem Atakan Keskin'i renklerine bağlamak için görüşmelerini sürdürüyor. Siyah beyazlılar bu oyuncuların dışında stoper transferi de yapmayı planlıyor. Gündemdeki isimlerden biri geçmişte ezeli rakip Galatasaray formasını giyen 27 yaşındaki Belçikalı stoper Jason Denayer. Tecrübeli oyuncu halihazırda boşta bulunuyor. Teknik direktör Valerien Ismael'in istekleri doğrultusunda hareket eden yönetim, Alman ekibi Bayer Leverkusen'de forma giyen 25 yaşındaki futbolcu Nadim Amiri'yi kadrosuna katmak için transfer teklifini yaptı. Alınan bilgilere göre siyah beyazlarda forma giymek isteyen Nadim Amiri de transferin gerçekleşebilmesi için kulübüne rest çekti. Beşiktaş, yıldız oyuncuyu kadrosuna katmak için her yolu deniyor. Alman ekibiyle temasa geçen siyah beyazlar satın alma opsiyonlu kiralama teklifini iletti ve oyuncunun yıllık 2,5 milyon avroluk maaşının %50'sini ödemeyi önerdi. Ancak Bayer Leverkusen'in 2024'e kadar sözleşmesi bulunan Amiri için 4-5 milyon avro seviyelerinde bonservis beklentisi bulunuyor.
Kiralamayı ikinci plana atan Alman ekibine karşı siyah beyazlılar Amiri'nin ayrılık isteğini avantaja çevirme amacında. 25 yaşındaki oyuncu da Beşiktaş'ın teklifini kabul edilmesini isteyerek masadaki pazarlıklara dahil oldu ve kulübüne bir anlamda rest çekti. Merkez orta saha mevkisinde oynayan Amiri 10 numara ve orta sahanın solunda da görev yapabiliyor. Geçtiğimiz sezon 32 maçta forma giyen Amiri 2 gol atıp 4 de asist yaptı. Afgan asıllı Alman futbolcunun Bayer Leverkusen ile 2024 yılına kadar sözleşmesi bulunuyor. Transfer için konuşan Beşiktaş Başkanı Ahmet Nur Çebi de Amiri listemizde görüşüyoruz. Şartlarımız uygun olduğu takdirde satın alma opsiyonu ile kiralayacağız demişti. Genç yıldız oyuncunun güncel piyasa değeri ise 8 milyon avro. Siyah beyazlılar kadrosuna 4 oyuncuyu katmak isterken bünyesinde bulunan 4 oyuncuyla da yollarını ayırmayı planlıyor. Beşiktaş yönetimi İspanyol stoperi Francisco Montero ve Brezilyalı stoperi Wellington'a kulüp bulmaları halinde kendilerine kolaylık sağlanacağını bildirdi. Yönetimin yeni sezonda göndermek istediği diğer iki isimse Tyler Boyd ve Ajdin Hasic. Boyd ile Sivasspor ilgilenmişti ama teknik direktör Valerien Ismael ABD'li kanat oyuncusunu kampa görmek istediğini söylemişti. Geçen sezon Ümraniye'ye kiralanan ancak istenilen oranda süre alamayan Hasic de kadroda düşünülmüyor. Çok büyük umutlarla satın alınan ve Avrupa'ya büyük paralarla satılması umulan Hasic, Fransız teknik adamın gözüne giremedi. Beşiktaş yeni sezona Batshuayi'den sonra yerine gelecek golcüyü merakla beklerken sportif direktör Ceyhun Kazancı ve scout ekiplerinin uzun süredir özel yaşamından antrenman ve maçlarının istatistiklerine kadar yakından izlediği Hollandalı golcü Weghorst, teknik direktör İsmail tarafından uygun görüldü. Yıldız golcü hazırlık maçlarında fazla yer almadı. Fakat Süper Lig'in ilk karşılaşmasında yapacakları merak edildi. Kayserispor karşılaşmasında 90 dakika oyunda kalarak 40 kez topla buluştu. Son dakikada Ghezzal'a yaptığı müthiş asist ile 3 puanın kahramanı olurken gelecek için ümit verdi. Siyah beyazlıların geçen sezon yollarını ayırmak zorunda kaldıkları şampiyon hocası Sergen Yalçın da golcü oyuncu için şu ifadeleri kullandı. Çok iyi, karakterli oyuncu. Pas desteği şart. Koşmadık alan bırakmadı. Sahayı kontrol eden oyuncuyu severim. Tam bir takım oyuncusu diyerek isabetli bir transfer olduğunu işaret etti. Kara Kartal'ın efsane üçlüsünden Ali Gültiken de Hollandalı forvet için çok iyi oyuncu. Top nerede olursa olsun kaleye göre hazırlıyor. Fiziki olarak çok iyi durumda. Çevresiyle uyum yakalarsa çok gol atar dedi. İfadeleri kullandı. Çok iyi, karakterli oyuncu.
Pas desteği şart. Koşmadık alan bırakmadı. Sahayı kontrol eden oyuncuyu severim. Tam bir takım oyuncusu diyerek isabetli bir transfer olduğunu işaret etti. Kara Kartal'ın efsane üçlüsünden Ali Gültiken de Hollandalı forvet için çok iyi oyuncu. Top nerede olursa olsun kaleye göre hazırlıyor. Fiziki olarak çok iyi durumda. Çevresiyle uyum yakalarsa çok gol atar dedi. Uyum yakalarsa çok gol atar dedi.